It's broken again.
Bird's been following us. Does it think we're rabbits?
No, you're more like a bug. A really lazy bug.
Um...
Watch out!
Take cover!
We're surrounded!
You fly fast? I'll race you. Time to wreak havoc. Let's go! <laughs> You could join us, little sidekick.
Companion. Let's go!
Hey! Wait for me!
Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda güzel bir haberimiz var size. Geçen de bir güzel haber vermiştik P U B G Mobile'in yapmış olduğu bir duyuruyla alakalı. Bugün de arkadaşlar biliyorsunuz normalde P U B G Mobile Eylül müydü? Hangi aydı arkadaşlar? Bu U C etkinliği gelmişti. E, karakter kuponu etkinliği gelmişti. Onu bir yazın yorumlara. Kasım'da mıydı acaba ya? Neyse çok fazla bir şey olmadı arkadaşlar. Size bununla alakalı güzel bir haberlerim var. Tabii Şahin de olabilir, bilemeyeceğim. Şimdi arkadaşlar ondan önce hemen bir iki sorumuz var. Onları yanıtlayalım, ondan sonra geçelim. Abi soru, haftalık rapor ne zaman gelecek veya gelmeyecek mi? Haftalık raporun şöyle söyleyeyim. Yani e, bonus yarışması jetonu vermediği sürece bence gelmesine gerek yok. Yani çoğunuz onun için istiyor. Ama biliyorsunuz en sonki haftalık raporda öyle bir şey yoktu. Yani gelmemişti. E, bonus yarışması jetonu. Ne zaman geleceğini bilmiyorum ama dediğim gibi jeton gelmezse gelmesin. Oyun dünyası soru abi, Wi-Fi güçlü ama P U B G girdiğimde M S altı yüz yetmiş yedi oluyor. Nasıl düzelir? Yani o Wi-Fi'yi kaç kişi kullandığına bağlı. Yani orada oyuna girmeye çalışıp arkadan <laughs> beş altı kişi film izliyor veyahut da başka bir şey indiriyorsa illaki M S'in internetin yavaşlar yani. M S'in de artar yani. Biraz ona bakmak lazım. Abi soru lütfen abi, benim bölgem Irak'taydı. V P N'le Türkiye yaptım. Sonra bir daha Irak yaptım. Tekrar Türkiye yaparsam ban yer miyim? Lütfen at. Ya çok sürekli kullanmanızı tavsiye etmiyorum bu V P N olayını arkadaşlar. Yalnız yani kullandığınız V P N de önemli burada. E, ucunda tabii yine ban riski var bu olayın. Neden dersiniz? Kullandığınız V P N iyi değilse I P'niz orada, yani V P N koptuğunda, I P değişimi olduğundan ban yiyebilirsiniz.
Yani dikkat et derim. Yine bir ucunda var yani bir ihtimal ban. Arkadaşlar sorularımız bu kadar. Şimdi videonun başında görmüşsünüzdür. Ulan Şahin, Kartal bu neye alaka filan. Şimdi arkadaşlar e, yorumlar kısmına sizden ricam. Şahin etkinliği, U C etkinliği vardı hatırlarsanız. Ona göre e, şey gelmişti. Top gelmişti. U C etkinliği, karakter kuponu etkinliği, bu üçü. Veyahut da farklı, şu an benim hatırlayamadığım, hatırlayamadığım oyun içinde bir milyon tane etkinlik vardır. Gelmiş geçmiş. Şu an bazılarını bilmiyorum tabii. E, yorumlara yazın abi. En çok hangisini istiyorsun? Neden mi? Onun şeyini de koyacağım. P U B G Mobile biliyorsunuz geçenlerde modlarla alakalı bir şey paylaşmıştı. Hani eski modları getirmek isteseydiniz, getirebilseydiniz hangi modları getirebilirsiniz diye. Şimdi farklı bir şey paylaştı arkadaşlar. Diyor ki işte dördüncü yılımıza girdik falan filan. Eski oyun içi etkinlikler arkadaşlar biliyorsunuz işte Kartal etkinliği vardı. Kartal mesela bedava geldi. Eskiler bilir bunu. İlk başta bedava geldi. Sonra sezon onda etkinlikle geldi, yine bedava ama R P'den biraz daha puan kasıyorduk. Yani oradan da bedavaya aldık Kartal'ı. Üçüncü kez Kartal gelebilir mi bilmiyorum ama yorumlara yazın. Kartal etkinliği. İşte oyun içinde bir şeyler topluyorduk. Ne bileyim ekstradan e, karakter kuponu etkinliği olabilir. Mesela Anna'da geldi oyun içi. Ekstradan arkadaşlar yani U C etkinliği olabilir. Yani bence en güzel etkinlikler bunlar. Bu üçü. Siz yine yorumlara fikirlerinizi yazın. E, burada da öyle diyor. Hangi etkinliğin geri gelmesini isterdiniz, özlediniz, hangisini özlediniz diyor. Hepimizin özlediği de karakter kuponu bence. Şimdi arkadaşlar e, aşağıya da linki bırakacağım. E, Instagram linkinin P U B G Mobile Global'in. Oraya da yazın abi. Hangisini istiyorsanız, hangi etkinliğin geri gelmesini istiyorsanız oraya da yazın. E, herhalde P U B G Mobile önümüzdeki günlerde yine kesenin <laughs> ağzını açacak gibi böyle bizi daha böyle tatmin edici etkinliklerle karşımıza çıkacak gibi gözüküyor. Evet, haberimiz buydu arkadaşlar. Böyle bir güzel bir e, etkinlik olayını duyurdu P U B G Mobile. Umarım gelir yani. Evet, bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hadi bakalım. Ben evi alıyorum.
Ben de hangarların bir tanesini aldım.
Yine bir bu
Hangara, hangara gidiyorsanız üç kişi gidin yani.
Hangara bir takım indi bu arada. Yo, senin ta- e, abi senin tarafında e, sen ve Caner'in tarafında bir kişi bir takım indi.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. üç kişi var benim binada.
<laughs> Biliyorum işte ben de onu dedim. Bir takım.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir gitti.
Artık daha geldi.
Arkada bir yerde.
Oyun bana silah vermiyor.
Gördüm bunu.
Bak beni sağda sol çekiyor.
Ay, bitti o da.
Bunda keşke üçlü kaldığım olsaydı.
Lan mermi yok ya.
Geliyorum abi, adam nerede?
Abi mermi yok, mermi. Sizi kim vuruyor ya? Düşmeyin abi. Şuraya bir mermi bakacağım.
Tahtada
Ee, Zafer bana gelebilir misin?
görmezsin var burada. Teşekkür.
Bir kişi bana gelebilir.
Nerede adam? Tepeden mi vuruyor?
E, iki yüz otuz beş
Geliyor, size biri geliyor. Dur, ona geliyorum ben. Dikkat, biri daha geliyor tepeden.
Bot.
Yumrukluyor dibimize yumruk.
Caner beni bot öldürüyor. Caner bot botla ölüyorum, bot ölüyorum.
başladılar.
Ee, burada
Kaç kişi geldi?
İki kişi gördüm.
e, arkadan ses geliyor.
Kim kaldı?
Arkada.
Korkmuş.
Tam zamanı bot. Oha, G otuz altı C var lan adamda.
Beni kaldırsın. Tut hemen. Tut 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 tut. Öldüm öldüm. İçeri gir, içeri gir biraz. Görüyor. Hı, tamam. Geliyor.
Ya, e, rushlıyor.
Şeyim yok ki, canım yok.
Arkandan ses geliyor.
Az bir daha göstersin.
Sonunda.
Abi adam bu ne ya?
Aynen.
<laughs> Sabrımı zorladı benim bayağı ama o beklerse ben de beklerim. <laughs>
Abi adam sanki Arap'tı. Aynen yanlış zıplıyor. Arap'tı galiba.
Ya neyse artık ya, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.